Sosyal Güvenlik Kurumu'na alınacak 341 sözleşmeli personel alımı için başvurular başladı. 30 Eylül ile 7 Ekim tarihleri arasında E-Devlet üzerinden SGK kurum dışı sınav uygulaması üzerinden başvurular yapılabilecek. Hiç zaman kaybetmeden E-Devlet üzerinden bu başvuruyu nasıl gerçekleştiririz onu anlatarak devam edelim. Türkiye Gov.tr adresine TC kimlik numaramız ve şifremize giriş yaptığımızda SGK kurum dışı sınav uygulaması veya E-Devlet SGK dış sınav yazarsak arama çubuğu kısmına ilgili bölüm gelecek. Buradan tıkladığımızda bir sonraki alana geçeceğiz. Uygulamaya git dedikten sonra Sosyal Güvenlik Kurumu sitesine yönlendirecek bizi. Burada sınav başvuru uygulaması, devam eden başvurular ve tercihler kısmında zaten başvuru yapabileceğimiz alanları göreceğiz. Buradan başvurumuzu seçerek kolaylıkla yapabileceğiz. Burada 171 destek personeli, 102 büro personeli, 59 koruma güvenlik görevlisi ve 9 teknisyen alımına ilişkin ilanı görebileceksiniz ve başvurunuzu yaptıktan sonra sonuçları bekleyeceğiz. SGK 341 personel alımıyla alakalı anlatacaklarım bu kadar. E-Devlet üzerinden videodaki adımları uygulayarak rahatlıkla başvurunuzu yapabilirsiniz. Soru ve görüşlerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.